Hakikate dair edinilen ilim elbet kişide müspet yönden bir değişim getirir, getirmelidir. Bu değişim olmuyorsa, açığa çıkmıyorsa kişinin öğrendiği ilim fiiliyata geçmiyor, gereğini açığa çıkarmıyor demektir. İlim öğrenmekten gaye o ilim ile amel etmek olmalıdır. Bu durumda öğrenilen ilmin gereğince hiçbir zaman amel edilmediğinde ise edinilen ilim yük olur. İlim gereği yerine getirilirse cehaleti ortadan kaldırır. Belki çok şey öğreniyorsun, öğrenmektesin ama bu öğrendiklerin sende olması gereken tesiri oluşturmuyor ise kendini sorgula. Neden? Nefsine mi yenik düşmektesin? Samimiyetsiz misin? İmanın mı çok zayıf? Bunu iyice tefekkür et.